Stefan Zweig, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu dördüncü bölüm. Senin dairene çıktık. Sevgilim, bu çıkışın, bu merdivenlerin benim için ne anlama geldiğini, nasıl bir sarhoşluk, nasıl bir karmaşa, nasıl delice, acı verici, neredeyse öldürücü bir mutluluk olduğunu anlayamayacağını söylersem beni bağışlamanı dilerim. Bütün bunları şimdi bile neredeyse gözlerim yaşarmadan düşünemiyorum. Ve artık gözyaşım da hiç kalmadı. Ama şunu yalnızca hissetmeye çalış. Oradaki her nesne sanki tutkumla doluydu. Çocukluğumun, özlemimin simgesiydi. Apartmanın önünde seni binlerce defa beklediğim kapısı, hep senin ayak seslerine kulak verdiğim ve seni ilk defa gördüğüm merdivenler, bütün ruhumla baktığım göz deliği, daire kapının önünde duran ve bir zamanlar üstünde diz çökmüş olduğum paspas, anahtarın kilidin içerisinde dönmesinden çıkan ve beni hep yaptığım pusudan sıçratmış olan ses, bütün bir çocukluğum, bütün tutkum işte orada, o birkaç metrelik yerde yuvalanmıştı. Orası benim bütün hayatımdı ve şimdi bu hayat bir fırtına gibi üstüme çökmekteydi. Çünkü arzulanan her şey ama her şey gerçekleşmişti. Ve ben seninle yürüyordum, senin evindeydim, bizim evimizdeydim. Düşün ki, biliyorum kulağa çok sıradan geliyor ama başka nasıl söylenir bilmiyorum. Kapına kadar uzanan her şey bütün bir hayat boyunca sadece gerçeklikti. Bulanık bir günlük dünyaydı. Kapından sonra ise çocukluğun büyülü dünyası, Alaaddin'in ülkesi başlıyordu. Düşün ki şimdi sendeleyerek geçtiğim bu kapıya daha önce belki bin defa yanan gözlerle bakmıştım. Ve işte ancak o zaman çökmekte olan o dakikanın hayatımdan neleri alıp götürdüğünü sezebilirsin. Ama dediğim gibi yalnızca sezebilirsin. Fakat asla bütünüyle bilemezsin sevgilim. O akşam bütün gece sende kaldım. Daha önce hiçbir erkeğin bana dokunmadığını, bedenimi hissetmediğini veya görmediğini sezmedin. Fakat nasıl sezebilirdin ki? Sevgilim, çünkü sana hiçbir biçimde karşı koymadım. Utangaçlıktan kaynaklanabilecek her türlü çekingenliği bastırdım. Ve bunu da sana olan aşkımın eğer bilseydin hiç kuşkusuz seni ürkütecek olan sırrını öğrenemeseydin diye yaptım. Çünkü sen yalnızca kolay, oyun gibi ve ağırlıktan yoksun olanı seversin.
Bir kadere müdahale etmekten korkarsın. Kendini israf etmektir senin istediğin. Herkese, dünyaya ve herhangi bir kurban istemezsin. Şimdi kalkıp kendimi sana bir bakire olarak verdiğimi söylersem, yalvarırım beni yanlış anlama. Çünkü seni suçlamıyorum. Sen beni ne kendine çektin, ne yalanlarla aldattın, ne de baştan çıkardın. Ben, evet ben kendimi sana zorladım. Kucağına attım, kaderime attım. Seni asla ama asla suçlamayacağım. Hayır, yalnızca sana teşekkür edeceğim. Çünkü o gece benim için inanılmaz ölçüde zengin, hazzın parıltılarıyla dolu ve mutluluktan uçucuydu. Karanlıkta gözlerimi açtığımda ve seni yanımda hissettiğimde yıldızların üzerimde olmadığına hayret ettim. Gökyüzü öylesine yakınımdaydı. Hayır, asla pişman olmadım sevgilim. O saatlerden ötürü asla pişmanlık duymadım. Hala hatırlıyorum, sen uyuduğunda, senin nefesini duyduğumda, bedenini hissettiğimde ve kendimi sana onca yakın bulduğumda mutluluktan karanlıkta ağladım. Sabahleyin erken gitmekte ısrarcıydım. İşe gitmek zorundaydım ve ayrıca uşağın gelmeden ayrılmak istiyordum. O beni görmemeliydi. Giyindikten sonra senin önünde durduğumda beni kollarına aldın. Bana uzun uzun baktın. Bir hatırlayıştı içinde dalgalanan, karanlık ve uzak bir hatırlayış. Ya da duyduğum mutluluktan ötürü sana yalnızca güzel mi görünmüştüm? Sonra beni dudaklarımdan öptün. Hafifçe senden ayrıldım ve gitmek istedim. O zaman şöyle sordun bana. Giderken yanına birkaç çiçek almak ister misin? Ben evet dedim. Yazı masasının üstündeki mavi vazodan dört tane beyaz gül çıkardın. Evet, onları çocukluğumdaki o tek hırsızlamayı baştan tanıyordum. Ve bana verdin. Onları günlerce öptüm. Daha önce bir başka akşam buluşmayı kararlaştırmıştık. Geldim ve her şey yine olağanüstüydü. Bana üçüncü bir gece daha armağan ettin. Sonra yolculuğa çıkmak zorunda olduğunu söyledin. Bu yolculuklardan çocukluğumdan beri nasıl nefret ederdim bir bilsen. Ve döndükten hemen sonra beni arayacağına söz verdin. Sana bir posterante adresi verdim. Adımı söylemek istemiyordum. Sırrımı koruyordum. Veda ederken bana yine birkaç gül verdin. Veda yerine. İki ay boyunca her gün sordum. Fakat hayır. Bekleyişlerden, çaresizlikten kaynaklanan bu cehennem azabını sana anlatmanın bir anlamı yok. Seni suçlamıyorum. Seni sen kim isen o olarak seviyorum. Sıcakkanlı ve çabuk unutan, kendini veren ve sadık kalmayan, seni yalnızca her zaman kim idiysen ve şimdi de hala kimsen o halinle seviyorum.
Çoktandır dönmüştün. Bunu aydınlanmış pencerelerini görünce anlamıştım ve bana yazmamıştın. Senden elimde tek bir satır yok şu son saatlerimde. Hayatımı vermiş olduğum insandan tek bir satır bile yok. Bekledim, çaresizlik içinde kalmış biri gibi bekledim. Ama sen beni çağırmadın. Tek bir satır yazmadın. Bir tek satır bile. Çocuğum dün öldü. O aynı zamanda senin de çocuğundu. Evet, senin de çocuğundu. Sevgilim, o üç geceden birinin çocuğuydu. Sana yemin ederim ve insan ölümün gölgesi üzerine düşmüşse eğer artık yalan söylemez, o bizim çocuğumuzdu. Sana yemin ederim çünkü sana kendimi verdiğim saatlerden çocuğumun bedenimden çıkarıldığı saate kadarki zaman boyunca bana hiçbir erkeğin eli değmedi. Ben senin dokunuşunla kendi gözümde kutsanmıştım. Bu durumda kendimi benim için her şey olmuş olan seninle hayatıma yalnızca şöyle bir deyip geçmiş olan başkaları arasında nasıl paylaşabilirdim? O bizim çocuğumuzdu. Sevgilim, benim bilinçli aşkımın ve senin umursamaz, müsrif, neredeyse bilincinde olmadığın sevecenliğinin çocuğuydu. Evet, bizim çocuğumuzdu, bizim oğlumuzdu, bizim tek çocuğumuzdu. Fakat şimdi soruyorsun, belki ürkmüş olarak, belki de yalnızca hayretle soruyorsun. Şimdi sevgilim, onca uzun yıllar boyunca bu çocuğu neden sakladığımı ve ondan neden ilk kez bugün söz ettiğimi soruyorsun. O burada uyurken, artık sonsuz bir uykuya dalmışken, artık gitmeye ve bir daha asla geri dönmemeye hazırken, evet asla. Fakat sana şunu söyleyebilirdim ki, benim gibi yabancı bir kadının, üç gecenin aşırı hararetli gönüllüsünün, kendini sana hiç karşı koymaksızın dahası tutkuyla açmış olan kadının, gelip geçici bir karşılaşmanın adsız kadınının sana senin gibi sadakat nedir bilmeyen bir erkeğe sadık kaldığına asla inanmazdın. Bu çocuğu hiç kuşku duymaksızın senin çocuğun olarak asla tanımazdın. Sözlerim sende böyle bir ihtimalin bulunduğu izlenimini yaratsaydı bile, varlıklı biri olan sana bir yabancıyla yaşanmış saatlerden olma bir çocuğu kabul ettirmeye çalıştığıma ilişkin gizli kuşkuyu içinden asla atamazdın. Bana hep kuşkuyla bakardın. Seninle aramızda bir güvensizliğin, boşlukta kanat çırpan, ürkek gölgesi varlığını hep korurdu. Böyle bir şeyin olmasını istemedim ve ayrıca seni tanıyorum. Belki ben kendini tanımadığın kadar iyi tanıyorum. Biliyorum, aşkta kaygısızlığı, kolaylığı, oyunsu yanı seven sana, ansızın baba olmak, ansızın bir kaderin sorumluluğunu taşımak nahoş gelirdi.
Sen ki ancak özgürken nefes alabilen birisin. Kendini bana herhangi bir biçimde bağlanmış hissederdin. Benden, evet biliyorum, kendi uyanık iradene rağmen yapardın bunu. Evet, benden bu bağlılık durumundan ötürü nefret ederdin. Belki sadece birkaç saat için, belki sadece geçici birkaç dakika için bile olsa senin nefretinin hedefi olurdum. Oysa gururum gereği benim istediğim, beni bütün bir hayat boyunca hiçbir kaygı duymaksızın düşünmendi. Sana yük olmaktansa her şeyi kendim üstlenmek ve hayatımdaki bütün kadınlar arasında hep sevgiyle, hep şükranla hatırladığın tek kadın olmak istiyordum. Ama sen elbette beni hiç düşünmedin. Beni unuttun. Seni suçlamıyorum sevgilim. Hayır, seni suçlamıyorum. Bağışla beni. Eğer kalemimin mürekkebine arada sırada bir damla acı da karışıyorsa, evet bağışla. Çünkü çocuğum, bizim çocuğumuz hemen şuracıkta, mumların titreyen ışıkları altında ölü yatıyor. Tanrı'ya yumruklarımı sıktım ve ona katil dedim. Duygularım bulanık ve karma karışık. Bağışla, yakınmamı ne olur bağışla. Zira senin iyi bir insan olduğunu, yüreğinin en derin noktasında hep yardıma hazır olduğunu biliyorum. Sen herkese yardım edersin. İstediği takdirde sana en yabancı olana bile. Ama çok tuhaf bir iyilik seninkisi. Herkese açık olan, böylece de isteyenin ellerine sığdırabileceği kadarını alabileceği bir iyilik. Büyük, sonsuz ve senin iyiliğin. Fakat aynı zamanda da affına sığınarak söylüyorum, tembel bir iyilik. Uyarılmak istiyor, gelip alsınlar istiyor. Sen ancak yardıma çağrıldığında, senden istenildiğinde yardım ediyorsun. Hoşlandığın, zevk aldığın için değil, fakat utancından, zayıflığından ötürü yardım ediyorsun. Sen, izin ver de açıkça söyleyeyim bunu, sıkıntı ve acı içindeki insanı mutlu olan kardeşlerine yeğlemiyorsun. Ve senin gibi insanlardan, hatta onların en iyilerinden bile bir şey istemek zordur. Bir defasında henüz çocukken kapıdaki göz deliğinden zilini çalmış olan dilenciye bir şey verdiğini görmüştüm. Ona hemen ve hatta fazlaca verdin. O daha senden istemeye fırsat bulamadan verdin. Fakat bunu belli bir tedirginlikle ve çabucak yaptın. Korkudan yaptın, çekip gitsin diye. Sanki onun gözlerini görmekten korkuyordun. Senin bu tedirgin, ürkek, teşekkürden kaçan yardım ediş tarzını hiçbir zaman unutmadım. Ve bu yüzdendir ki hiçbir zaman sana başvurmadım.
Elbette biliyorum. O zamanlar beni çocuğun senden olduğuna emin olmasan da desteklerdin. Beni teselli eder, para verirdin. Hem de fazlasıyla. Ama bunu hep seni rahatsız edeni kendinden uzaklaştırmanın gizli sabırsızlığıyla yapardın. Hatta öyle sanıyorum ki beni çocuğu aldırmam için razı da ederdin. Ve aslında en korktuğum şey de buydu. Çünkü istediğin bir şeyi yapmamayı, senden esirgemeyi başaramazdım. Fakat o çocuk benim için her şey demekti. Çünkü sendendi, ikinci bir sendi ama aynı zamanda artık sen değildi. Yani o mutlu, o kaygısız, elimde tutmayı artık başaramadığım sen değildi. Onun yerine her zaman için bana verilmiş olan sendi. Bedenimin mahpusuydu. Hayatıma sımsıkı bağlıydı. Şimdi artık sonunda seni yakalamıştım. Seni hayatının gittikçe serpilip geliştiğini damarlarında hissedebiliyordum. Seni besleyebiliyor, susuzluğunu giderebiliyordum. Ruhumda yakıcı bir arzu uyandığında seni okşayabiliyor, öpebiliyordum. Görüyor musun sevgilim? İşte bu yüzden çok mutlu olmuştum senden bir çocuğum olacağını anladığımda. Bunu o yüzden senden saklamıştım. Çünkü şimdi artık benden kaçamazdın. Yaşadıklarım elbette sadece düşüncelerimde önceden hissetmiş olduğum mutluluk dolu aylar değildi sevgilim. Aynı zamanda da korku ve acılarla dolu, insanların alçaklıkları karşısında duyduğum tiksintiyle dolu aylardı. Hayatım kolay değildi. Hamileliğim, akrabaların dikkatini çekmesin ve böylece onlar da eve, aileme haber vermesinler diye son aylarda işe gidememiştim. Annemden para istemek istemiyordum. Bu yüzden doğuma kadarki dönem boyunca geçimimi elimde bulunan az sayıda takıyı satarak kıt kanaat sağladım. Doğumdan bir hafta önce bir çamaşırcı kadının dolabımda kalan son birkaç kuruşu da çaldı. Bu yüzden bir devlet doğum evine gitmek zorunda kaldım. Sadece en yoksulların, toplum dışına atılmış ve unutulmuş olanların çaresiz kaldıklarında gittikleri o kurumda, orada yani yoksulluğun döküntülerinin ortasında çocuk, senin çocuğun doğdu. Ancak ölünecek bir yerde orası. Yabancı, yabancı, yabancıydı her şey. Bizler yani orada yatanlar da birbirimize yabancıydık. Yapayalnızdık ve her birimiz ötekilere karşı nefret doluyduk. O karanlık, kloroform ve kanla, çığlıklarla ve inlemelerle tıka basa dolu olan salona bizi aynı yoksulluk ve aynı acılar fırlatıp atmıştı.
Yoksulluğun, aşağılanmadan, ruhsal ve bedensel utançtan yana maruz kalabileceği ne varsa hepsinin acısını orada fahişelerin ve hastaların kader ortaklığını ortak bir bayağılığa dönüştürmeleriyle, genç erkek doktorların dudaklarında ironi ifadesi taşıyan bir gülümsemeyle savunmasız kadınların üstlerindeki örtüleri sıyırıp, düzmece bir bilimsel tavırla ellerken sergiledikleri sinizmleriyle, hasta bakıcıların açgözlülükleriyle fazlasıyla çektim. Evet, orada insanın utanması, bakışlarla çarmıha gerilir ve sözcüklerle kırbaçlanır. Senden geriye yalnızca üzerinde adının yazılı olduğu tablet kalmıştır. Çünkü yatakta yatan sadece meraklı ellerin yokladığı titreyen bir et parçasıdır. Bakışların ve incelemelerin nesnesidir. Evet, sevecenlikle bekleyen kocalarına onun evinde çocuklar armağan eden kadınlar yalnız başına savunmasız haldeyken adeta denemelerin yapıldığı bir masada bir çocuk doğurmanın ne demek olduğunu bilmezler. Ve bugün bile bir kitapta cehennem sözcüğünü okuduğumda hala ansızın o içinde acılar çektiğim, tıka basa dolu, bunları tüten, inlemelerden, kahkahalardan ve kanlı çığlıklardan geçilmeyen salonu, o utanç mezbasını hatırlarım. Bağışla, bağışla beni. Sadece bu defaya mahsus olmak üzere yapıyorum. Bir daha asla, asla yapmayacağım. Bu konuda on bir yıl boyunca sustum ve pek yakında artık sonsuza kadar susmuş olacağım. Ama bir defa olsun haykırmak, evet, bütün mutluluğum olmuş olan ve şimdi şuracıkta artık nefes almadan yatan çocuğun bedelini ne kadar ağır ödediğimi bir defa olsun anlatmak zorundaydım. Oysa unutmuştum o saatleri. Çocuğumun gülüşleriyle ve sesiyle mutluluğumun içinde çoktandır unutmuştum. Ama şimdi o öldüğü için acı tekrar canlanıyor ve ben onu haykırarak ruhumdan çıkarmak zorundaydım. Bu defalık sadece bu defa için. Fakat sen değilsin suçladığım. Yalnızca Tanrı'yı, yalnızca bu acıyı ona anlamsız kılmış olan Tanrı'yı suçluyorum. Sana yemin ederim ve öfkelendiğim için sana karşı dikleştiğim asla olmadı. Bedenimin sancılar içinde kıvrandığı, tıp öğrencilerinin insanı delen bakışlarının altında utançtan yandığı saatlerde bile, hatta acının ruhumu paramparça ettiği anda bile seni Tanrı'nın önünde suçlamadım. O gecelerden dolayı asla pişmanlık duymadım ve sana olan aşkımı asla azarlamadım. Seni hep sevdim ve benimle karşılaştığın anı hep kutsadım. Ve bir defa daha o saatlerin cehennemini yaşamak zorunda kalsaydım ve neyin beklediğini önceden bilseydim de yapmış olduklarımın hepsini yine yapardım. Sevgilim, bir defa daha, binlerce defa daha yapardım.